Evet, şu anda Kadeş Barış Meydanı'ndayız. Dünyanın ihtiyacı, o, o ihtiyacı, en çok ihtiyacı olan iş, konu şu anda barış. Özellikle Gazze'de e, vicdanlar kanıyor, büyük yaralar açılıyor ve orada çocuklar, kadınlar, daha e, sütten kesilmemiş çocuklar katlediliyor. yirmi bin civarında katliam yaptı İsrail, e, soykırım yaptı açıkçası ve bize göre onların hepsi şehitler ve çocuklarımız, oradaki bebeler, e, cennet kuşları Allah'ın izniyle. Onlar imtihanlarını kazanıyorlar. Gazze'de e, şehit olanlar şehit olarak kazanıyor. Gaziler hmm. gazi olarak kazanıyor. Oradaki halk inanmışlıkla, sabırla kazanıyor. Ama bizim imtihanımızda başka. Bizim imtihanımızda bir kere en azından gönlümüzün Gazze ile beraber olması, Filistin'le, Kudüs'le beraber olması çok önemli, çok kıymetli. Tüm bu bizim coğrafyamız, Türk milleti topyekün Filistin'in, Gazze'nin yanında. Gönül olarak oradayız biz. Ama bir şeyler de yapmamız lazım. Bu hissiyat çok önemli, çok kıymetli. Hanımefendiler bir araya geldiler şehrimizde. Dediler ki biz varız, biz Gazze'den, oradaki mazlumlardan yanayız ve bu anlamda da oraya bir ambulans almamız lazım. Bu ambulans almak için de bir kermes yapalım ve şu anda da Kadeş Barış Meydanı'nda çok güzel bir kermes yaptılar, oluşturdular. El ürünleriyle, ev ürünleriyle, evlerinde yaptıkları, kadın kültür merkezlerinde yaptıkları ürünlerle şu an burada Kadeş Barış Meydanı'nda tüm hemşehrilerimizi bekliyorlar. Ben huzurlarınızda tüm bu kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Burada bir yandan ümmet olmanın, birlik beraberlik olmanın şuuru ve bilinci var. Ee, belki farklı logolar var üzerlerinde. Farklı sivil toplum örgütleri temsil ediyorlar. Ama hepsinin kalbi, yüreği ortak atıyor, tek atıyor, Gazze için atıyor, oradaki mazlumlar için atıyor, zulmün sona ermesi için atıyor. Ve şu an burada da Kadeş Barış Meydanı'nda da çok güzel bir kermese ev sahipliği yapıyorlar. Ben böyle kadın kültür merkezlerimizden sorumlu kardeşimiz burada. sekiz tane kadın kültür merkezimiz bu işin içerisinde. Kadem'in gençleri, Kadem bu işin içerisinde, teşekkür ediyoruz. AK Parti Kadın Kolları Başkanlığımız bu işin içerisinde büyük destek veriyor. Hak İş'in Kadın Komisyonu temsilciliği büyük destek veriyor. Yine Kızılay'ımız zaten bu işin başında, bu işi organize ediyor, büyük önemli destek veriyor. Ve hemen yanında Yeşilay'ı görüyoruz. Yeşilay'ımız da gerçekten çok önemli katkı veriyor. Hemen yanında da hanımı görüyoruz. Hanım da bu işe tabii gönüllü katkı veriyor. Ben bütün hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Biz genciyle, kadınıyla, erkeğiyle, topyekün bir millet olarak bütün kalbimizle, bütün inanmışlığımızla Gazze'nin yanındayız. Ve tarih asla Firavunların zaferini yazmamıştır. Tarih asla Nemrutların zaferini yazmamıştır. Tarih hep mazlumların zaferiyle sonuçlanmıştır. Ve biz de bu zafere inancımız tamdır. Allah'ın izniyle Kızıldeniz nasıl Firavun'a mezar olmuşsa Akdeniz'de Siyonistlere mezar olacak. Ve bu yaptığımız hem kavli sözlü dualarımız hem de bu kermeste olduğu gibi fiili dualarımız e, birleşecek ve inşallah Gazze'ye barış olarak gidecek. Gazze'ye e, aydınlık yarınlar, aydınlık gelecek için inşallah orada olacak, oraya gidecek. Ben tekrar tekrar emeği geçen tüm sivil toplum örgütlerimize çok teşekkür ediyorum. Çağrımız şu: Filistin için, Gazze için ne yapabiliriz diye izleyen, elimizden ne gelir acaba, hiçbir şey gelmiyor ki diyenler için çağrımız şu olsun: elimizden hiçbir şey gelmiyorsa sözlü olarak dua geliyor ve gelip burada Kadeş Barış Meydanı'nda Gazze'ye mali katkı anlamında kermesten alışveriş yapabilirler ve bu mali katkılarla da inşallah Gazze'ye bir ambulans olabilirler. Bu anlamda tüm hemşehrilerimizi ben bu Kadeş Barış Meydanı'nda sivil toplum örgütlerimiz tarafından, hanımefendiler tarafından oluşturan bu kermese tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum. Burada sırayla böyle birkaç cümle alalım bence. Önce kendinizi tanıtarak
Evet. Çorum Belediyesi Kadın Kültür ve Sanat Merkezi Koordinatörü Gülhan Cevher. Kadın Kültür Merkezlerimizin personelleri ve kursiyer hanımlarla birlikte ürettiğimiz ürünleri kermesimiz için getirdik. Herkese çok teşekkür ederiz.
Nurdan Karadaş, Kadem İl Gençlik Sorumlusuyum. Ben de bütün Çorum hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Buraya katkılarından dolayı herkes elinden geleni yapacağına ve yaptıklarından dolayı da teşekkür ederim. Bu kadar.
Hak İş Konfederasyonu Hizmet İş Sendikası Kadın Komite Başkanı Şükrü Yılmaz Köse. Biz de bugün Çorum Belediye'mizin hazırlamış olduğu kermeste belediyemizde görev yapan bayan işçilerimizle birlikte standımıza yerimizi aldık. Başkanımıza böyle bir ortam sağladığı için teşekkür ediyoruz.
Tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz.
Evet, herkesi davet ediyoruz.
Merhabalar, ben Meryem Demir, AK Parti İl Kadın Kolu Başkanıyım. Ee, bu katliamın tam karşısındayız biz. Ee, Gazze'deki, Gazze'deki halk, e, vatan, e, halkın, e, Gazze'deki çocukların ve Gazze'deki kadınların yanında olduğumuzu bildirmek istiyoruz. Ve burada öncelikle başkanımıza, belediyemize ve Feyza Hanım'a teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir e, kermesi ayarladıkları için. Ve diğer tüm e, kermese katılan S T K'daki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Güzel bir birliktelik olmuş, güçlü bir duruş olmuş. Bu güçlü duruşu her daim yansıtacağımızı da bildirmek istiyorum.
Ben Fatma Paşaoğlu, Kızılay Kadın Kolları Başkanıyım. Ee, gönlümüz e, her zaman Gazze ve Gazze'deydi. Dualarımız Gazze'ye. Ama biz bunu fiili, fiiliyata dökmek istedik. Sağ olsun e, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve tüm halkımızdan da destek bekliyoruz.
İsmim Emine Solak. Kadın kollarındayım Yeşilay'da. Başkanımızın burayı açmasından çok mutlu olduk. Filistin'e de yardımlarımızdan dolayı çok mutluyuz.
Evet, tüm hemşehrilerimize artık e, buraya gelmek, buradan alışveriş yapmak, e, Gazze'ye ne yapabiliriz sorusunun cevabı olarak Gazze'ye destek olmak kalıyor. E, Çorumlular kadirşinastır, Çorumlular vefakardır, Çorumlular her zaman mazlumun yanında, zalimin karşısındadır. Haydi bakalım görelim Çorumlular sizi. Buraya davet ediyoruz. Tekrar emeği geçen herkese kalbi şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır inşallah.